Sayıştay raporu üzerinden bir e, gerçek olmayan bir şeyin söylenmesi ve çarpıtılması. E, mesela e, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri bu kadar iddia ve iftira karşısında herhangi bir e, hukuki yol takip ediliyor mu? Yani e,
E, mutlaka olacaktır yani ben e, şu anda belediye adına konuşamam. Şu anda belediyede bir e, şeyim yok.
Evet.
E, ancak e, Sayıştay raporlarının e, anlatılan usulsüzlük, yolsuzluk, kamu zararı diye bangır bangır büyük bir e, heyecanla anlattıkları şeylerin e, hiç gerçekle alakası olmadığı ortaya çıktı. Hem bakın ben ne demişim? Sayıştay raporunda öyle bir rakam yok diyorum. O diyor ki yedi yüz elli üç milyon e, kamu zararı var. Ne var? yüz sekiz bin lira var. Dolayısıyla yalan. yüz sekiz bin lira da yok aslında. O dedikleri rakamların hepsi tespit edilmiş. Şöyle bir şey. Şimdi Kiptaş iki yüz doksan bir milyon e, belediye kar payı yatıracakmış. Kar payını pardon iki yüz altmış altı milyon beş yüz otuz altı bin yatıracakmış. iki bin on yedide yatıracakmış, iki bin on sekizde yatırmış. Kiptaş kimin?
belediyenin kendi kurumu.
Belediyenin.
Yan.
Belediyenin bir cebinden bir cebine para girecek, biraz geç girmiş. Biraz sol cebinde fazla kalmış, sağ cebine efendim üç ay sonra girmiş. Bu ne? O kamu zararı, yolsuzluk. Bütün maddeler böyle. Hiç Ahmet'e, Mehmet'e dışarıya verilen bir para yok. Hep kendi içinde diyor. Diyor ki ecri misilleri toplamamışım diyor. Kamu zararı oluşmuş diyor. Bakıyoruz ecri misil Beşiktaş Belediyesi ödememiş, Bakırköy <laughs> Belediyesi ödememiş. Git onlara sor niye ödemediniz diye. Yani bütün bunlar deli saçması şeyler. Hiçbir, çünkü bunu e, bakın Sayıştay yirmi üç Mayıs'ta açıklamış. Bak yirmi üç Mayıs.
Benim bildiğim üç defa yalanladı Sayıştay.
Hala üç defa ilk açıklama, siz iyi takip ediyorsunuz, yirmi üç Mayıs'ta. yirmi üç Mayıs'ta diyor ki iki bin on dokuz yılına ilişkin denetleme süreci henüz başlamadı diyor. iki bin on sekiz denetimi henüz sonuçlanmadı diyor. Bir rapor yok diyor. iki bin on yedi denetimine raporlarında haberlerde yer aldığı şekliyle bir tespit ve değerlendirme bulunmamaktadır. Bu ilk açıklama.
on sekiz Haziran ikinci açıklamada artık isim de veriyor. Diyor ki C H P adayının gerek yapılan konuşmada gerekse Twitter hesabında ifade edilen hususların hiçbirisi usulsüzlük ve kamu zararı doğuran şeyler değildir. Sayıştay Kanunu çerçevesinde bir idare denetimi sırasında usulsüzlük ve kamu zararı tespit edildiğinde bu ayrı bir raporla düzenlenir, Sayıştay yargılaması için gereği yapılır. Böyle bir durum var mı? Yok. Ayrı bir rapor yok. Sayıştay yargılaması yok ama Beylikdüzü'nde var.
Var, okudum.
iki bin on altıda bu konular, benzer konular konuşulmuş, kalem kalem idareye savunması sorulmuş, cevaplar verilmiş, bir kısmı kabul edilmiş, bir kısmı edilmemiş ve ayrı bir rapor düzenlenerek yargılamaya tabi tutulmuş ve şu anda yargılama devam ediyor. Beylikdüzü Belediyesi de temyize başvurmuş. Ya ortada büyükşehirin başka böyle bir yargılaması yok, böyle bir tespit yok. Kıyamet koparıyor. Diğer taraftan kendi belediyesinde tespit olmuş zarar, zimmet çıkarılması için yargıya konu edilmiş. Bunu hiç konuşmuyor. Biz ortaya çıkarınca da teşekkür ederim diyor. Biz e, personele fazla ücret verdik. Böylelikle onu da söylemiş oldu diyor. Yani sen kamu yöneticisisin kardeşim. Ne yaparsan yap, kanunlara uygun olarak yapacaksın. Yani personeline fazla ücret verme diyen var mı sana? Ver ama kanuna uygun yap.
Kanuna uygun yap.
Babanın parasını mı veriyorsun?
Şimdi siz bursa itiraz ettiniz ya, e, sizden sonra açıklama yaptı.
Evet.
Dedi ki yani Binali Bey şimdi bunu söylüyor ama biz onu öderiz, veririz, veririz dedi.
Ne diyor?
Nasıl vereceksiniz diye sorduklarında iştirakler vasıtasıyla veririz.
on altı, işte iki bin on altı raporu gibi o da zimmete gider. Çünkü iştirakler de yüzde yüz belediyenin, ha belediye vermiş, ha iştirakler vermiş. Veriyorsa ikisi de verir, veremiyorsa ikisi de veremez. Ki şu anda veremez. Ben verilmesin demiyorum. Hatta hatırlarsanız yayında dedim gelin iki katına çıkaralım. Ama bir pürüz var. Tayyip Bey veriyordu bunu. Ee, sizin partiniz C H P, o partisinin adını da ağzına almıyor.
Anayasa mı?
Yani öyle bir huyu da var. Yayın boyunca AK Parti, AK Parti, AK Parti, Cumhurbaşkanımızın adı. Ben bir sefer Kılıçdaroğlu ve C H P lafı duymadım. Bilmiyorum siz duydunuz mu yayında?
Niye sizce?
Hayır, o bizim arazide dolanmayı seviyor nedense yani ama ekmek çıkmaz ona yani. Bizim araziden ona iş çıkmaz. Gerçeği dururken taklidine bizim e, arkadaşlarımız itibar etmez.
E, bu bir politika mı efendim? Mesela Canan Kaftancıoğlu da e, sahada değil, yanında değil daha doğrusu.
E, artık bunlar her türlü takiyeyi yapıyorlar. Bu gayet normal. Yani biz e, çok yadırgamıyoruz.
Ben bir tespitimi söyleyeyim efendim.
Buyurun.
Mesela e, AK Partili işte seçimle ilgilenen üst düzey yöneticilerle görüşüyorum. İlçe mesela diyor ki ya biz diyor mesela Sultanbeyli'ye gidiyoruz, kopyalamaya getireceğim. Yani hangi aday hangi adayın projesini kopyalıyor tartışmasına getireceğim. Diyor ki biz gidiyoruz. Bizden önce diyor hani yıllarca şikayet ettikleri bir şey vardı. İşte kumanya veriyorlar, e, makarna veriyor. Biz gidiyoruz, bizden önce C H P'liler gitmiş. C H P'li belediyeler evleri ziyaret etmişler. Mesela Sultanbeyli'de.
Son zamanlarda hayırda hasenatta bizleri fersah fersah geçtiler. Birdenbire <laughs> ilham mı geldi, ne geldi? Sosyal belediyeciliği e, gündeme getiren parti AK Parti.
Şimdi efendim şu elimizde bir görüntü var. Süleyman Özışık bunu gösteriyor.
Neymiş?
Ee, işte yazıcıyla ilgili bir yazıcı, belediye bir yazıcı almış.
Belediyenin aldığı doksan yazıcı, bunların sadece bakım maliyetinin yıllık bir milyon dört yüz kırk bin lira olduğuna dair Beylikdüzü Belediye Meclisi'nde AK Parti Grup Başkan Vekili
Evet. Hı hı.
Ekrem İmamoğlu'nun gözünün içine baka baka bunları anlatıyor ve en ufak bir tepki ya da itiraz yok. Buna benzer çeşitli şeyler var. Bir örnek daha vereyim. iki bin dokuz yılında mesela AK Parti'nin yaptığı kültür merkezini ben ben yaptım diyor.
Ha, yeniden e, ya yirmi milyona yapmış Yusuf Uzun. Ondan sonra onun tamiratı, yenilenmesi, isminin değiştirmesi otuz sekiz milyon.
doksan tane yazıcı bir milyon dört yüz kırk bin T L, bir milyon dört yüz kırk bin T L yıllık bakım maliyeti öngörmüşsünüz. doksan tane yazıcının yıllık bir milyon dört yüz kırk bin T L. Bir adam da olsa zengin adamdır. Bak öyle bir bütçeden bahsediyorum. Bir yıllık e, yazıcı bakım. Kaç tane yazıcı? doksan tane yazıcıdan bahsediyoruz. Ya bir firmada da olabilir ha. Yani orta ölçekli bir firmada doksan tane yazıcı olur. Ya firma zaten buna yılda bir milyon, bir milyon dört yüz kırk bin T L harcarsa yılda bir firma, o firma batmış demektir yani artık. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bunu birime düşürdüğümüzde ne oluyor? Birime döküyoruz. Yani bir dört yüz kırk milyon olarak söylüyorum. doksana bölünce yazıcı başı maliyet, bakım maliyeti yıllık on altı bin T L.
Evet.
Bunu AK Parti e, kamuoyuna çok iyi anlatabildi mi? Yani bu
Efendim hangi birini anlatalım? Bir yalanı anlatalım derken yeni bir yalan geliyor. Biz yetişemiyoruz ki. Nasıl anlatacağız ya? Yetişemiyoruz arkadaşa ya. Yani iki bin on dört iki bin on dokuz arası beş yıl belediye başkanlığı yapmış. Beylikdüzü üç yüz otuz bin nüfusu olan iyi bir ilçe yani.
otuz sekiz tane vaatte bulunmuş, sadece iki tanesini yapmış. Yani onu ölçü alırsak mesela demiş ki nostaljik tramvay yapacağım demiş. Ortada tramvay yok, nostalji devam ediyor. on bir tane kreş yapacağım demiş, bir tane yapmış. Yani daha sayılar dolu. Burada kocaman bir liste var.
Şimdi yüz elli tane yapacağım diyor.
Efendim?
yüz elli tane yapacağım diyor yeni geldiğimde. Ben belediye başkanı olursam yüz elli tane yapacağım.
E, tamam da yani babam rahmetli der ki, derdi ki kaval elin yeli Allah'ın, üfle oğlum üfle. Yani e, dilin kemiği yok. Her şeyi söyleyebilirsiniz. Ama önemli olan neyi başarmışsınız ona bakmak lazım. Yani ben geçmiş sicilime baksınlar. Arkadaşımızın da geçmiş siciline baksınlar. Yani ben İstanbulluları e, o hemşerilerinden şunu bekliyorum. Yani şimdi zaman duygusallık zaman değil. Önümüzdeki beş yılın kararını vereceksiniz. Olabilir bize kızdığınız, kırıldığınız yönler olabilir. Çünkü bu kadar iktidardayız. on altı yılı geçmiş. Mutlaka sizin hoşunuza gitmeyecek. Yani sizin canınızı sıkacak işler de yapmış olabiliriz. Ama bunun e, hesaplaşması, bunun değerlendirilmesi genel seçimlerde yapılmalı. Yani İstanbul özelinde yapılan seçimde İstanbul'un geleceğine bakacağız. İstanbul e, Türkiye'nin zaten lokomotifi. Ama dünyada da İstanbul'a biz bir misyon belirliyoruz. Avrupa'nın onuncu büyük şehri olacak. Dünyanın büyük şehirlerinin yirmi beşi arasına girecek. Şu anda giremiyor. Bu ne demektir? İstanbul'da daha fazla yatırıma ihtiyaç var. İstanbul'da daha fazla iş üretmeye ihtiyaç var. İş alanı üretmeye ihtiyaç var. İstanbul'a daha fazla nitelikli turist gelmesi gerekiyor. İstanbul her türlü zorluğuna rağmen dünyanın merak edilen, görülmek istenen beşinci şehri. Ayrıca İstanbul'da dünyada sağlık hizmetlerinin en iyi verildiği beşinci şehir. Bunlar İstanbul'un artıları, avantajları, işte sağlık turizminden binlerce insan buraya gelebilir. Ciddi anlamda e, altyapımız var. Efendim deniz turizmini, eğitim turizmi, altmış bir tane üniversitesi var İstanbul. Yani bir milyona yakın öğrenci, bunun sadece yüzde onunu uluslararası öğrenci olsa yüz bin öğrenci yapar. yüz bin öğrencinin bırakacağı para. Bırakın bunların, bunlar bizim gönüllü elçilerimiz oluyor. Burada okuyor, gidiyor, bütün dünyada İstanbul'u anlatıyor.
Evet.